Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Manga incelemesi yapacağız. Mangamız Komi Konuşmaktan Korkuyor Cilt 1. Bunun ben cilt 2'sini de aldım. Bunları sipariş verdim. Geldi ve ertesi gün Marmara Çizgi Komi Konuşmaktan Korkuyor Cilt 3'ü satışa sundu. Onu şu an için almadım. Yeni siparişlerimle bunu da alacağım. Şu an için ben biri bitirdim. Gerçekten komik. Hani şey olarak, çizimler olarak da güzel. Hoş bir çizimleri var. Gözü yormuyor, okuma balonları da aynı şekilde. Yazılar gerekli şekilde büyük bir şekilde basılmış. Dün biri bitirdim. İkinci cilt olan. Buna başlayacağım. Yalnız bunlar da benim tek gerçi nasıl denir? Ayraç olarak kullanmadığım, o yüzden hani okurken yarım kaldığım zaman sıkıntı oluyor mesela. Çünkü sayfanın şeyleri yok. Numaraları yok. Benim gözüme bu çarptı. Evet, yukarıda da yok. Şimdi ona baktım. Dediğim gibi şöyle bir yanımda başka türlü ayraç gezdiriyorum sürekli. Çünkü sayfa numarası yok. Okuyorum serviste giderken. Genel olarak bazen yarım kalıyorum çünkü. Ya şey yapıyorum, hani bölüm bölüm olduğu için bu. Birinci bölüm sonu, ikinci bölüm sonu yazıyor. Şöyle size göstereyim isterseniz örnek olarak. Nerede var? Evet. Mesela bu 7. bölüm. 7. bölüme başlamışız. 7. bölüm son diyor. Kendimi burada sınırlıyorum mesela 7. bölüm sonundan sonrasını hani ertesi gün okurum ya da daha sonra okurum diye böyle kendimi şartlandırıyorum doğal olarak. Tek eksi yönü onu gördüm. Silahlarda bakayım, mürekkep olarak da çok bir şeyini görmedim. Şöyle bir daha bakalım. Genel olarak evet, bir şey yok, bırakma yok. Marmara Çizgi bu konuda biraz daha iyi diğer bazı firmalara göre. Gerekli şeyler ve Marmara Çizgi bu konuda biraz daha iyiler.
Evet. Bugünkü incelememizde Komi Konuşmaktan Korkuyor. Cilt 1 ve Cilt 2 diyeceğim ama Cilt 1'de kaldık. Cilt 1 genel olarak şeyden bahsediyor. İletişim bozukluğu olan bir kızın okulda yaşadıklarını anlatıyor. Arkadaş edinme çabalarını anlatıyor. Gerçi bunun bir animesi var. Onu ben izlemedim daha ama o da eğlenceli duruyor. Genel olarak bir şeylerini gördüm. Ön izlenim baktım ama buradan okumayı tercih ettiğim için genel olarak izlemedim şu an. Keyfimi kaçırmak istemedim çünkü bunu okuduğum zaman keyif alıyorum şu an. Bakacağız. Cilt 2'yi de bir bitireyim. Ona göre genel bir yorum yaparım. Şu anki şeyimiz bu. Cilt 3'ü de zaten sepetime ekledim. Birkaç daha bir şey eklersek toplu olarak alacağım. Evet arkadaşlar. Bugünkü incelememiz ne kadar doğru olsa da bu şekildeydi. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.